Arapçada masdar ne demektir? Kısa kısa Arapça. Masdar, bir iş veya oluşu yani gitmek, konuşmak, okumak, gelmek gibi zamana bağlı olmaksızın anlatan isim cinsinden kelimelerdir. Türkçede fiillerin sonuna mek, mak takısı getirilerek yapılır. Arapça sözlüklerde kelimeler mazi, muzari ve masdar şeklinde gösterilir. Arapçada her fiilin ayrı bir masdar şekli vardır. Sülasi, yani üç harfli, fiillerin mastarları semaidir. Rübai, yani dört harfli veya hümasi yani beş harfli ve südasi yani altı harfli, fiiller için mastar kalıpları vardır. Bazı fiillerin birden fazla mastarı olabilir. Mastarlar isim cinsinden oldukları için ismin bütün özelliklerini taşırlar. Örneğin harfi tarif takısı ya da tenvin alabilirler.